Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma, ben AdeBayer. Gençler bugün sizlerle birlikte Wild Rift'te Orianna oynuyoruz. Çok güzel bir build ile birlikte. İki tane mid olmayalım. Sen soloya git kanka, aynen. Takımımızda Vayne Jungle var. Karşıda da bunun karşılığında iki tane jungle var. İki takımda da biraz gariplikler var ama umarım güzel bir video olur. Orianna meta'nın bence gelmiş geçmiş en iyi mid lane şampiyonu şu anda. Hop oraya hemen geliyorum. Keseriz keseriz. Bayağı slow yedi. Çar ışınlanı bile kurtarmaz onu. Sıçrayı diyemedim ya. Oyunu 3 gündür falan girmiyorum gençler. Oyunda sıçra demeyi bile unutmuşuz yani. Gençler normalde ben jungle main'im ama dediğim gibi Orianna o kadar güçlü ki. Yani Orianna'yı çekeyim dedim ki Orianna'ya da hakimim yani, birazdan göreceksiniz. Gençler Orianna'nın pasifi aynı hedefe 4 saniye içinde yapılan peş peşe saldırılar ekstra %4 hasar veriyor. Bunun dışında Q'muz ileriye top atıyor şöyle gördüğünüz gibi. Bu top hasar veriyor. Şöyle Yasuo'ya atmaya çalışacağım. Hop topu üzerime çekeyim. Toptan uzaklaşırsak bir de top üzerimize geri geliyor. Ah onu dodge'lardım ben ya. Ve W'muz gençler topun etrafında bir alan hasarı uyguluyor. E de topu kendimize çekiyor ya da takım arkadaşlarımıza verebiliyoruz. Şöyle QW yapayım da. E ile topu kendimize çekerken bu arada rakip arada kalırsa o da hasarı yiyor. O yüzden onu iyi tutturmak gerekiyor. Şöyle birazcık hasarımı vurdum. Hem minyona hem rakibe vurmaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. Yasuo birazcık sıkıntı. Beni counterlayabilir çünkü yakınıma girdiğinde kaçış yeteneğim yok. Fazla bir şey yapamıyorum. Gördüğünüz gibi içime girdiğinde yani yapacak hiçbir şeyim kalmıyor rakibi maalesef. Orianna'nın özelliği gençler lane'de sürekli dürtmesi zaten rakibi. Şöyle birazcık dürteyim. Ramumuz fena değil gibi, böyle hemen yardımı falan geldi ama daha henüz belli olmaz tabii. Şöyle şuraya eğer totem atabilirim. Çok erken totem atmayı sevmiyorum. Bir işe yaramıyor zaten. Jungle maviyi kesiyor oluyor o sırada. E ile topu çekersem, çekemedim gerçi de. Çekseydim gelirken hasar yiyecekti. Hop bunun flash'ını aldık bu arada. Tutuşturu bırakacak kadar yaklaşamadım ama zaten önemli olan burayı ele geçirmemizdi. Burayı da pushlayacağım. Bu arada ilkten baş melek asası alıyoruz gençler. Bu build gerçekten güzel. Daha önce denedim. Minyonları kaçırmazsak çok daha güzel olur. Çok daha keyif alacağım, öyle söyleyeyim. Olaf'a geldim. Şu hayvanı burada. Hop şunu alırsam. Anladım abi.
E'yi verdim o bizim Vayne'e değil, kendimi aldım yanlışlıkla. Hop ultiyle topladım hepsini. Bir şeyler çıkartmamız lazım oradan ama. Uuu, rakibin bomba kombosuna bak. Yasuo öldü. 2 tane asistim var. Hadi 3 olsun. Kanka ooo çok güzel. 3 tane asistim var gençler. Ultiyi çok güzel kullandık bu arada. Ultim topun etrafına tüm rakibi topluyor gençler. Ultiyi güzel atmanız gerekiyor yani. Eğer erken atmanız gerekiyor bir de çünkü bastığınız gibi toplamıyor. Birazcık bekleme süresi var. Baş melek asası bitmiş bu arada. Onu alıp da geleceğim ya. Şurayı da pushlayayım da. Seriden pushlayayım. İlk item onu alacağım. Sonra ondan sonra Zhonya falan çekmeyi planlıyorum zaten. Rakibi dürtmeye çalışıyorum gördüğünüz gibi olabildiğince. Yok ya, ne yapacaksın onu anlamadım. Ne yapabilirsin? Hop topu üstüme çekip W ile yaptım gençler. Komboları çok güzel ya. E ile üstüme çektim. W kendi üstüme bıraktım. Top üzerimdeyken. Ama hasarımız yetmedi tabii ki de. İlerleyen safhalarda bu kombolar tek atacak gençler. Siz sıkıntı yapmayın yani. Bir baş melek asasını alayım. Ondan sonra dediğim gibi zaten Zhonya'yı falan alacağız. Shyvana'yı görüyorum şu anda. Sıkıntı yok. Hop şunu aldım. Bir de küçük bir tane bot aldım. Şöyle W ile kendimi hızlandırıp lane'ime doğru gidebilirim abi. Ejder mi? Ejder fight'ına gelirim tabii. Jungle'ımız nerede? Tam jungle da geliyor. Ulti ile rakibi önce toplamam lazım da ben çok geç kalacağım oraya ya. Maalesef. Hop üzerimde toplayacağım seni. Yardım yok mu peki? Çok güzel abi. Neden yardım gelmiyor inatla? Hayır. Tutuşturu bıraktı üstüme ya. Gençler ADC ve Vayne Jungle aldı. Ben dedim herhalde bir şeyler yapacak, iyi oynayacak falan da yok abi, tırt. Ejder'i verdik. Bakayım kaça kaç oynuyor. Leş gibi ya. Yani jungle'ımız baya kötü. Bir oyunda jungle kötüyse abi maçı kazanmak çok zor. Ben bu yüzden zaten jungle mainliyorum ya. Jungle abi salıyorsanız yani iyi bir oyuncu olması lazım ya. Vayne'imizin dünyadan haberi yok yani. Bu arada ultisiz kombomuz QWE şeklinde gençler. Hızlıca yapabilirsiniz bu komboyu gönül rahatlığıyla. Bu sefer Yasuo'ya gittiler ama bir tane kill aldı Yasuo oradan. Yasuo fena değil gibi ya. Bir tane plate aldım kuleden. Şunu da bozarsam hop bozdum onu da. Çok güzel oldu ya. Şu anda rakibim birazcık oyundan düştü yani bu hareketle. Onu söyleyebilirim. Vayne dışında takımımız güzel ya. Onda sıkıntı yok. Hop. Deli gibi dürtüyorum ya. Hiç sıkıntı yok. Hop. Gördüğünüz gibi QWE yapıyorum. Zaten bayılıyor. Bu ulti atacak kanka.
Hop, çok güzel abi. Braum'umuz gerçekten fena değilmiş ya. Sevdim elemanı. Aşağıya geliyorum. Şöyle geliyorum, atalım. Güzel bir savaş combo döndürebiliriz orada. Dur bakalım olduğun yerde. Hop, bir de W verdim. Çok güzel abi. Mükemmel oynadık. Vayne için ultiye değerdi. Normalde toplu atmaya çalışsam da sonuçta Amumu ultisi atmıyoruz. Bir kişiye atsak da sıkıntı olmaz yani. Güzel slowladım onu. <laughs> Gayet güzel abi. 6 da güzel roamladık. Bu arada 2200 para oldu yeniden. Gençler, itemler bu şekilde. Şu anda karşıda zaten itemleri değiştirmem gereken çok bir şey yok. Yani olduğu gibi kullanabilirsiniz bu build'i. Oyun başına ben zaten koymuşumdur item ve ürün olarak. Ah, onu kaçıracağım be. Valla mid kulesini almak gibi bir amacım var şu anda ama. Bakalım. Birazdan şov yapacağız ya. Tek atmaya başlayacağız. Göreceksiniz zaten Orianna'nın gücünü. Bu kuleyi alırsam çok rahatlayacak takımım. Benim kuleme daha neredeyse ilk plate'i bile alamamışlar hatta. Hiç vurmadılar neredeyse diyecektim de. Ah! Gençler, demin de dediğim gibi Yasuo beni counterlıyor. İçime girdiğinde hiçbir şey yapamıyorum. Tüm kombomu denedim ama maalesef elimden bu kadar geldi yani. Orianna'nın yapacak bir şey yok. Hani ben istesem bile yani bir şey yapamazdım orada, öyle söyleyeyim. Oo. Olmadan tek attı bizimkine. Çok güzel. Vayne aldı onu ya. Bana gerek bile kalmadı yani. Ejder'i de alalım kanka. Gayet güzel. Şuraya bir totem atacağım. Ejder alırken şöyle görüşleriniz çok önemli gençler. Görüş sağlamanız gerekiyor. Adamlar gelip çalmasın çünkü yani. Hem arkadan erikleri yiyorum, hem totem atıyorum, hem yardım ediyorum. Çok güzel. Yasuo yine orada mı? Yukarıda bu sefer. Gayet güzel. Yasuo'ya yakalanmamam gerekiyor ya benim. E'yi verdim ama elemana yapacak bir şeyim yok benim daha fazla. <laughs> Ya sen kimle dalga geçiyorsun? O bir kere olur kanka ya. Yani o her zaman olmaz canım benim. Bunda da Twitch Twitch yazıyor. E'yi verdim rakibe. Evet, Twitch'li arkadaşımızı da öldürmüş olduk böylece. Gençler, zaten elimizden geldiğince komboları yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Q, W, E. Orada yaptığım komboları zaten yavaşlatıp bakabilirsiniz. Orianna'yı hakim olmak istiyorsanız Yasuo'ya yaptığım komboları.
E ile çok güzel bir şekilde kendinizi koruyabiliyorsunuz. O totem neyin totemiydi kanka? Ultime 2 saniye geldi hatta. Hop, önce bir ultiyle toplayacağım. Mükemmel bir combo yaptık yine. Q ulti W E yaptık gençler. Mükemmel bir combo daha yaptık. Valla zevk alıyorum ya. Arada bir sırf Orianna için böyle mid'e geçtiğim oluyor açıkçası. Orianna hem zevkli hem güçlü şu sıralar. <laughs> Rakip daha bana yaklaşmadan hasar yiyor zaten. Şuna baksana. Arkadan arkadan dürtmeye devam edeceğim. Dediğim gibi ikisi de yakıncı şampiyon. İçlerine girersen beni mahvederler. Çok güzel. Gördüğünüz gibi arkada oynuyorum gençler. Orianna tam o sırada video kesilmesi de mükemmel oldu. Gençler şey diyordum. Orianna'nın olayı ADC gibi sürekli arkada iyi pozisyon alıp sürekli hasar vurmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkada rakibi çok güzel oynadım. Bu arada Liandry'm de bitti. Artık sırada Rabadon falan var. Dediğim gibi aynen. Rabadon'dan sonra falan tek atmaya başlayacağız. Olaf bizi bitirebilir ya. Çünkü sürekli sola ittiriyor. Split push yapıyor. Split push da bu oyunda çok işe yarıyor yani. İlginç bir şekilde. Mükemmel abi. Rakipte iki jungle var. İkisi de split push yapıyor. Çıldıracağım ya. Şunları bir tutun abi. Kule açamıyoruz bak. Dalsana oğlum. Bravo. Kai'Sa dalsanıza. Ondan kaçsan benden kaçamazsın kanka. Yani hiç zorlama. Gördüğünüz gibi QE'ler bile artık tek atmaya başladı minyon wave'lerine. Yasuo'muz da çok tek oynuyor. Bak yine ölecek orada. Bizle birlikte oynasa böyle olmayacak. Gereksiz yere kill veriyoruz ya. Orada gitmeden bir tane eleman aldım. O çok iyi oldu da. Vallahi yapacak bir şeyim yok. Kai'Sa'mız gelmedi bile savaşa gençler. Yani sıkıntılı bir maç dönüyor. Rakip toplandı. Yasuo'muz satıyor. Biz de Yasuo'yu kurtarmak için öldük. Saçma sapan şeyler oluyor şu anda yani oyunda. Hop E'yi verdim arkadaşıma. E'yi vermeniz çok önemli gençler böyle durumlarda. Gördüğünüz gibi E'yi bir veriyorum zaten deli gibi kalkan oluyor. Support gibi oynuyorum. Bak E'yi verdim, nasıl kalkan verdik. Gördün mü? E'yi takım arkadaşımıza vermemiz çok önemli. Bu arada Ejder gitmesin Olaf'a tek başınayken. Olaf'ı keseriz gerekirse yani sıkıntı yok. Ben sürekli dürtüyorum. Sen kes kanka. Ben yaklaştırmamaya çalışacağım. Siz alın. Böyle durumlarda gençler dediğim gibi takımınıza görüş sağlamanız gerekiyor. Jungle siz değilseniz eğer. Ya abi nasıl çaldırıyorsun ya? Oho. Saçmaladın iyice.
O kadar görüş sağladım. Adamı sokmadım. Diğer jungle'a geldi. Çaldırdı yani. Çarp tuşuna basacaksın. Çok zor bir şey değil kanka ya. Bodumum bitti. Valla okyanus ejderi çok önemliydi. Onu nasıl çaldırdı ben anlamadım ki ya. Çok da zor değil yani çaldırmamak. Barona falan da alıyor oğlum rakip. Konuşamadım bak heyecandan. Koş. Tiplere bak ya. Ejderi verdik hadi tamam. Tam biz alırız bu sefer. Adamların jungle'ı yok. Saldır. Bunu da çaldırmasın da. Çok güzel. Ben atacaktım o totemi. Bizimki attı zaten. Valla bunu da çaldırırsa zaten kapatalım oyunu, çıkalım. Şayvan'a geliyor. Çok güzel abi. Helal olsun. Valla 4 kere öldük de hep böyle takım yüzünden falan öldük genelde. Bir iki kere kendim 1v1'de öldüm. Onun dışında takım birazcık sıkıntılı. Fazla da önde oynamayacağım. Şuna baksana, Vayne'e tek komboyla ne yaptım? Bu tarafa kaç kanka. <laughs> Kill bende kalmadı be. Bakalım güzel bir plays daha yaparız inşallah burada. Aa, bilseydim E'yi verirdim, içlerine gireceğini bilseydim kanka. Gayet güzel. Valla Orianna'yı güzel öğretici oynamaya çalıştım. İtemleri de göstermeye çalıştım. İtem rünleri. Gençler bu da böyle bir maç oldu. Buradan artık biter zaten inşallah. Valla bir şeyler deniyorum arkadan da. Neyse sürekli hasarımı vurayım ben. Base'de darlayacağım rakibi. Hop. Base'de öldüreceğim utanmasam. Bitirme bitirme. Ah neyse bitir bitir. Gençler bu da böyle bir videoydu. Video hoşunuza gittiyse alttan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İstediğiniz başka şampiyonlar varsa onların da böyle öğretici, o öğretici bir şekilde çekmeye çalışırım onları da. Bu videolukta bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.